Ah vallahi ağlayacağım arkadaşlar, ağlayacağım yani. Dünya böyle bir yer. Ağlamayana yok. Tubul'un neydi lan server'ın adı? <laughs> Tubul'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yine bomba bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Ne kadar vs atarız bilmiyorum ama sonuçta dövüş etkinlikleri de olacağı için dostlarım çok güzel, hoşuma giden bir safir buldum. Ninja ve savaşçılara atak ve suralara savunma. Bu serverda zaten sura en yüksek olan çar. Yoharalık server ya. İkinci savaşçıyla ninja var. Çok çok güzel bir safir, işimize yarayacak. Bizim duvarları veriyoruz. Bir de 4 tane daha F kuponu da vereceğim. Bu safiri alacağız. Safir çok güzel. Sura, ninja ve savaşçı atak. Ben bayıldım safire. O yüzden veriyorum dostlar. Hatta uygun bile aldık. Yeşil şans almıştım ya 50 tane zamanında. Oradan genomeno kestik biraz. Cadı da kesiyoruz şimdi dostlar. Bizim tabi hasar düştü. Akın abimin misli setini bitirdik şimdi. Ömer kardeşim de loncadan. Onun da herhalde misli seti bitik. Biz de bitireceğiz. Şu an biz az vuruyoruz da kesmeye çalışıyoruz bakalım cadıyı. Cadı bizi şu an zengin eder. Ama Ömer kardeşimin cadısı bu. Bir tane taşa çökeriz. Cadıyı kestik arkadaşlar ama Ömer kardeşimin cadısı olduğundan full loot'u verdik. Şimdi yeşil şans açıyoruz. Bize de cadı lazım yani. Çok açtım. Belki 20 tane açtım, daha cadı çıkaramadım. 480'liği vurmuyoruz beyler. Çünkü zaten yeşil şanslar 700k. O yüzden ya da vurayım ya 480'liği. Vuruyorum. Tamam, vazgeçtim, vuruyorum. Hadi oğlum bir cadı ver oyun. 7 tane general geldi şimdiye kadar. Bir tane cadı gelmedi ya. Ah vallahi ağlayacağım arkadaşlar, ağlayacağım yani. Dünya böyle bir yer. Ağlamayana yok. Bak, general geldi. General de yine kar. Hadi oğlum bir cadı daha ver la oyunu. Hadi güzel oyun. Hiç vermedim bak cadı. Cadı hiç vermedim bak hiç. Ah! Ya of ya. 9 general oldu, bir cadı oldu. Elması da loncamızdan bir kardeşimizden aldık arkadaşlar. Doğu Bey'i Ömer kardeşimden aldık. Elması aldık. Bizim Efso Yakut'u verdik. Üstte bir de 30 M'de borcumuz var. Güzel oldu. Elmasımı da göstereyim size. En iyisini aldık. Çift beç. Büyü savunması. 10 numara oldu. Safirim çok içime sindi. Yeşimim çok içime sindi. İlk defa bir çarımdaki bütün simyalar çok içime sindi. Yani bak 10 numara, 10 numara, 10 numara. Forma giymem 10 numara. Yani o hepsi 10 numara yani. Bir 10x. Aslında 10x de 10 numara bence. Şu early de iyi. <laughs> Efendim yakutları hep 6'da 6 getirdiğim için efendim. Elimizde tabii yakut fazlalığı oluştu. Şimdi de burada misli yakutumuzu veriyoruz. Şöyle bir kalkan alıyoruz. Sersem 10 şeytan. Bu bizim ilk safhada gücümüzü arttıracaktır. Bizimize güç katacaktır. Bir de yine çift peç güzel bir elmas alıyoruz. Üstüne de 50 M alıyoruz. Yani kalkan artı elmas artı 50 M. Misli yakut veriyoruz arkadaşlar. 40 M daha alacağız. Böyle bir durum var yani. Zagor Reis Alim dedi sen de dedi yani. Ben de tamam dedim yani. İnşallah hani bu ticaretimiz de ona yaramış olur. Güzel bir sonuçta karşılaşırız. Güzel bir yakutumuz olur. Vurduk. Yanıyor. Yanması hiç iyi bir haber değil. Yanması hiç iyi bir haber değil. Çünkü zarar demek. 6'da 6 gelmezse zarar demek. İnşallah en azından bu Efsun'dan yüzümüz güler. Sanki gördüm. Sanki Efsun'lu. <laughs> Tamam ben. Rahatta kal. Rahatta kal. Ronaldo yapardı ya Madrid'deyken. Tamam. Tak kurtul. Taktın gitti. Hadi hayırlı olsun. Zagor kardeşimin de yüzünü güldürdük inşallah. Keyifli bir şey oldu. Arkadaşlar yanmasına hiç takılmayın. Zaten parlakla mat arasında pek bir fark yok. Orada önemli olan 6'da 6 gelmesiydi. Ki görevimizi yaptık diyebiliriz. Şimdi ben şu bizim şeyleri artık misset bitti bizim. 10x. 10x baba. 10x baba hani kritik delici blok değil. Kritik delici ok. Ama bu nerede işimize yarar örneğin? Mesela Zodiac'ta işimize yarayabilir. Ya da çeşitli yerlerde işimize yarayabilir. Çünkü kritik blok ok gayet güzel bir simyadır. 10x'imizi takarız. Dur hepsini bir basalım. Safirimiz Sura Ninja Savaşçı. Sura gözünüze çok hoş gelmediğinin farkındayım ama serverımızın %50'den fazlası Sura. Yoharalık bir server olduğu için Sura burada hani nasıl desem değişiyor. Mesela Kehribar'da nasıl Ninja en önemli efsunsa burada da Sura en önemli efsun dostlar. Herkes Sura çünkü. Savaşçı tabii ki yine çok. Ninja da çok. Şaman ve Lycan. Lycan neredeyse hiç görmedim. Lycan hiç yok. O yüzden bu da böyle bir ürün. Yeşimimiz zaten şahane. Şimdiye kadar bana herhalde hiç böyle yeşim taktığımı hatırlamıyorum. Taktığım en faça yeşim olacak. Ben hiç bu yeşimi takmazdım. Hep bana pahalı gelirdi. Bu yeşimin artısı geçmiyor mu bu yeşimlerin? Yeşim ilk defa 2 oldu da. Yeşimimiz de böyle bir yeşim. Yeşimimizin artısı esnaftan yordu. Ama yeşimimden de çok memnunum. Elmasım. Elmasım yine çift 5 büyü saf. Elmasımız da VS bandında hem de farm bandında kullanabileceğimiz güzel bir elmas. Misseti seri bitirdik. Yakutlara yine fısıldadığımız bir server oldu. İnşallah bunun devamında da tabii ki mat katmanında bitmeyecek. Miko katmanına da çıkacağımız zamanlarda inşallah yine güzel geçer. Şimdi ben bu Missiseti bitirip efendim şey yapmak istiyorum. Cadı kesmek istiyorum. Yeşil şans almıştım. Bir tane cadıyı çıkarttık az önce biliyorsunuz. Yapacağız. Şimdi burada elmasımız çift eş büyü hasarına karşı koyma. Doğru mudur efendim? Doğrudur. Takımını gerçekleştirelim. Yeşimimiz çift EP EP absorbe artı 4. Yeri biraz kötü. EP absorbe en altta olsaydı, max EP en yukarıda olsaydı çok güzel olurdu bu yeşim. Bu yeşim yine hatalı. Ben size söyleyeyim, hatalı bir yeşim. Çok hoşuma gitmedi. Safir, Sura çirkin duruyor ama dediğim gibi bu server Sura serverı takıyoruz efendim. 10x'imiz güzel olur. Gayet olacak bir 10x. 10x'te taktık ve şöyle açtığımızda Misiset'in bonusuyla bir anda çarımız çarlandı. Balımız ballandı. Silah çok ezik kaldı. Bu Missisete silah çok ezik kaldı. Silahı da bir akıl düşüneceğim. Ne kadar güçlendiğimize bir bakalım istedim arkadaşlar. 400-500 falan vuruyorduk. Lan marka falan yok şu an. Biz ne vuruyoruz böyle? Yani hasar çok arttı arkadaşlar. Hasar çok arttı, göremedik. Hemen cadıyı dip cana indirdik. Yani tabii ki çok güçlendik. Silahımız çok ezik. 105'i bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Eldiven taksak iyi olur. Ekip.
Biz tabi bu ürünleri vereceğiz bu kardeşimize. Bunu kimindi bu? Bilmiyorum. Kiminse bu ürünleri ona vereceğiz. Herkesin peti topladı direkt hayvanları. Bütün ekibin bayağı bir cadısını kestik. Bizde bunlar kaldı arkadaşlar. Çok bir şey kalmadı. Zaten benim değildi. Benim bir tane cadım vardı. Ömer'in cadılarıydı hepsi. Bakalım şu siyah rüzgara biraz taş basalım. Yandı. Geçti. Şu da geçerse çok iyi olur. Yandı. Hız geçti sadece. Neyse hız herhalde en önemlisi miydi? Ya hız çok önemli. Sürgünde oto kasıyor ya çar arkadaşlar. Hız o yüzden önemli. Bayağı bir takviye yaptık arkadaşlar. Hani misli yağ kutusu atarken 10 şeytan zekalı sersem kalkan vardı ya. Onu takas ettim Akın abiyle. Yani buradan 20 şeytan gelecek bize. Bunun artısını basacağım birazdan. Kask getirdik. Kaska da 10 şimşek 10 şeytan oldu. Buradan da 10 şeytan geldi. Bir de istiyorum ki şu bir hançer aldım yeni. Bunu 2 efsun yaptım. Eğer buraya da 20 şeytan getirirsek. Aa, ne kadar kolay geldi. Aa, çok kolay geldi. Süper. Süper haber. Buradan da 10 şeytan daha geldi. 40 şeytan arttı. Bakalım hasarımız kaç oldu dostlar? Hasarı merak ettiğinize eminim. Çarımızı bir görelim. Kaç vuracak? Şöyle başla diyorum. 4800 falan filan. Oo, 9. 2 falan vuruyorduk arkadaşlar. Komutanı bile tek komboda kestim mi ben? Az önce yanlış mı gördüm? Bu silahla. Bu silahla komutanı dümbeleyi şakşuka mı ettim? Ben yanlış mı anladım? Yeni istatistiklerimi göstereyim bu arada dostlarım. 93 şeytana çıktık. Şimşeğimiz de 93. Yani 93'lü combo yaptık. Arsız bir gücümüz var şu an. Komutanı ben tek attım gibi gördüm yani. Komutanı dümbelek ettim gibi gördüm. Burada rahat güzel bir kasım yaparız. Ya bir basacağım dostlarım ya bir basıyoruz. Buraya elden de XP'yi aldık. Hatta yukarı giden bilgelik de basayım. Şöyle bir saat pelerinle kasayım burada. 450 XP ile. Yarına planım 90'a göz kırpmak. Eğer bu şekilde kasarsak yarına 90'a göz kırparız. XP de göstereyim. 54, 97, 101, 103, 53, 05 falan filan. Ki grup seviyede. Grubu bir de eşite alınca arkadaşlar iyice artar XP'miz. 90'a göz kırparız yarın. Bugün de şu an inanılmaz kasıyoruz dostlar. Çok değişik bir ihtiyacımız oluştu Akın abiyle. Lider artılı. Buradan bir lider artılı alıp bir iki lider artılı alıp kaçacağım arkadaşlar. 3 tane sizle. Hadi abi tek de. Hadi gözünü seveyim oyun. Ah! Lan çok kötü yerde durdu lan. 2-3 tane lider artılı aldık mı? Dostlarım şöyle düşünüyorum. Yarına bakın. Yarına 91-92 bandına bile gelebiliriz. Çok kötü ödül attı. Runic direkt çok kötü abi. Yani Runic çok uzun bir süre işe yaramayacak. Hani mesela burada ne nasıl desem mücevher kutusu. Aha. Ver abi. Ver abi. Gitme abi. Nereye gidiyorsun abi? Fortune mu öptü? Alev'e. Fortune seni öptü. Alev. Alev aslında tabi yakın zamanda değerlenecek. Çok hızlı değerlenecek bir ürün. Alev o yüzden çöp değil. Nazar da çöp değil bu arada gelirse.
<laughs> Nazar geldi. Nazarım senin için gelmedik ama tabi sen de tatlısın yani, cansın. Güzel olur. Birazcık daha dönelim arkadaşlar. Güzel Fortune öperse ben gelirim. Dostlar bir Fortune daha öptü, bir nazar daha geldi. <laughs> Lider Artıl'da dur dediğime inanır mısınız dostlar? Lider Artıl vardı burada. Dedim ki dur dedim. Durmadı. Tam bak böyle oldu. Dur dedim burada, durmadı. Bir nazar daha mı? Ha yok, o kadar da değil. Bir de ritüel geldi, ayıptır söylemesi. Akıyor. Akıyor. Çark açıldı yani bize. Çark kendini veriyor çark. Bir tane de lider artılı geldi, onu çektim mi acaba? Az önce geldi bir tane lider artılı. Fortune öptü yazmadı diye herhalde göstermedim. Manu mu? Yok. Birazcık daha devam. Dostlar yine lider artı gelmedi. Lider artının yanında 30 günlük nazar varmış. Nazar geldi. Lider artı ama kaçtı yani, tam yanındaydı. Şanssızlık oldu yani. 30 günlük nazar geldi. Dostlar bir de bu çıktı. Bu da yerdekileri topluyor Astrabel. Okey etkinliği de geliyor. Çok şahane oldu efendim. Vallahi bugün Fortune'la bir aşk yaşıyoruz. Fortune ne desem yapıyor. Çok şanslı geçti dostlar. Biraz göstereyim size. 1K oradan, 1K buradan yedik. 2K'dan biraz fazla yedik. 2K'dan biraz fazla yiyip bakın. 2 lider Astrabel. Astrabel'i ben bu 7 günlük Astrabel'i 500-600 hep rahat sayarım. 600 hep. 30 günlük nazar yine nereden baksan 600-700 hep 1300. Lider artılar hadi 100 hep de 1600, 1700, 1800, 1900. Ritüel var. Yine 500 hep, hani en aşağı 500 hep. 3400 yani alevler yine 200-300 hep en aşağı. Çok karlı oldu arkadaşlar. Bir 4K'lık falan. 4K eplik loot aldık. Mükemmel oldu. Liderlerimizi tek tek alacağız. Oğlum bunun yerine takılır mı acaba? Umarım takılıyordur. Tam 26 dakikada 81 olduk. Yani 82 %50 idi zaten de. 26 dakikada 2 küp kastık arkadaşlar. Şu an inanılmaz çılgın XP kasıyoruz 500 XP ile. Lider artıl da var. Yani şu gelen tecrübeye bir bakın. Çok çok mükemmel tecrübe geliyor. Slot birikti biraz. Şimdi güce abanırız. Sürgünler aparıyorum arkadaşlar. Dün 81 iyiydik biliyor isiniz. Dün 81'dik. Bir gün geçti ve 90 olmuşuz maşallah. Tabii ki Kasım'ımızda o çarktan çıkardığımız lider artıların çok faydası olmuştur. Yabimizi bastık. 2 tane bilgelik %100'ü kullandım. Bir tanesini de ormana sakladım. Ormanda yine ilk çıktığımızda gazı alalım. Ormanda böyle bir gazla kasmaya başlayalım diye onu ormana sakladım bir tanesini. Güzel güzel kasıyoruz dostlarım. 90 olduk. 90 çok önemli bir level biliyorsunuz. Mereye girilebiliyor. Efendime söyleyeyim beta maplere gidebiliyoruz. Zümrüt küpe vesaire gibi ürünlere geçebiliyoruz. O yüzden 90 önemli bir level. Buraya bir zehir düşmüş 6 ort. Hiçbir şey düşmedi dostlarım. Bir tane 30 ort diken pençe düşürdüm. Onun da bir ederi yoktur. Okey geldi serverımıza, onu da söyleyelim. Artık okey geldi. Buraya da tabii bizim toplayan petimiz de vardı. <laughs> Vallahi her şeyimiz var Allah'ıma çok şükür. Buradan da okey setlerimiz de olmuş. 12 set okey olmuş. Okeyleri de oynayacağız. Okeyler niye çok değerli? Bu serverda ne yok? Hemen söylediğiniz duyar gibiyim. Razador Nemere yumurta için çok önemli abicim okey. O yüzden okeylere abanacağız. Şurada da bir zehir var. Size bunu da göstereyim. Hop!
Bir ort. Bana zaten bir ort gelir. Gümüş sandıklarımızı sakladık. Vallahi bir gün bunu kayıt alacağım hiç aklıma gelmezdi arkadaşlar. Şiriken lazım. Gümüş anahtarlarımızı saklayaraktan efendim şiriken deniyoruz inşallah. Mavi iksir. Ayı safrası plus. Bilmem ney. Yang. Sargı bezi normal. Tecrübe. Yang. Aa, bu ben 2-3 tane çıkar diyordum. Hiç çıkmadı la. <laughs> Hiç çıkmadı arkadaşlar. Hiç çıkmadı. İstiridye çıktı en azından. Hiç çıkmadı ha. Niye böyle oldu, güzel geçti burası? Dur istiridyeleri açalım, inci gelir belki. Hadi oğlum istiridyeler, kan kırmızı yaramaz. Bundan da bir şey gelmedi. Çok kötü geçti burası. Soğuk kış gecelerinin içinizi ısıtan videoları gibi büyük kış, büyük sıcak kış sandığı gelmiş. Açalım efendim. Büyük bağış belgesi, zihin taşının destesi, güneşin özütü, 100 tane giriş kağıdı ve de taş sanatı kitabı. Bir 5 tane daha açalım efendim. Taş sanatı, yeşil fasulye, 100 giriş. Ama sadece şapka çıktı. Ben 60 günlük set istiyordum. 2 tane mi kaldı? Hop. 30 hızlandırıcı iyidir. Çıkmadı. Çıkmadı efendim. Çıkmadı. Buna bir bakalım efendim. Bunun arkadaşlar seti güzel olabilir diye düşünüyorum. Bunun seti 150 XP canavar ve patron veriyor. Gayet güzel. Diyor ki şapka, lapa, yapağı. Yani şu herhalde hayvan pandaya lapa demişler. Ve mutluluk yüzüğü. Ama mutluluk yüzüğü nasıl elde edelim? Biz nazar çıkarttık bir sürü oyunu. Ayıp edersin. İlk okeyimizde oynadık arkadaşlar. Gümüş aldık. Şu hemen ilkini açıyorum. Allah'ım sen büyüksün. Vallahi yumurta lazım demiştim ya. Racon gel oğlum, tip 6 3 skill. Arkadaşlar vallahi gümüşe tek attık. Bu teke de bir tek daha yakışır. Ve buna da bir 3 skill 6 tip 6 yakışır. Hop. 2 skill. 2 skill ah. 2 skill. 2 skill. Yine de bakarız, 2 skill olmaz. Tipini de göstereyim, hani merakta kalmayın arkadaşlar. Raconumuzun tipi 3, tip 3 çıktı arkadaşlar. Ama yapacağız. Loncamızda ilk zodyağımızı çıkmaya çalışıyoruz dostlarım. Birazcık zorlanıyoruz gerçekten çünkü titanlar yok biliyorsunuz. Silahlarımız falan çok zayıf. Biraz zorlanıyoruz. Ama inşallah burada Sura dostlarımız var. Ekip çalışmasıyla yapmaya çalışacağız. Umuyorum. Öyle bir zor bir zodyak çıkımı oluyor ki arkadaşlar size anlatamam. Şu an 32'deyiz. Hani 32'yi başardığımızı <laughs> söylemek istiyorum. Çok zor geldik 32'ye. Bakalım ne olacak. Şimdi 33'e gideceğiz zaten. 34'e gitme şansımız yok. 33'te inşallah boss vermez. 33'te halledip topla kesim yapmaya çalışacağız. Umarım başarırız. Umarım oradan da bir silah alırız. Görüyoruz, göreceğiz. İki markayla, iki marka falan gitti yani. Bir saatte geldik. Buraya geldik. Ya Rabbi şükür, Allah'ıma hamdolsun. Kip tabi her ne kadar sura olsa, misli setli de olsa arkadaşlar. Yani mesela bende şöyle bir silah var.
Ki dostlarımızda da illaki böyle itemler, durumlar vardır. Bloklarımız zayıf, şamanımız düştü. Gerçekten çok kötü bir tur geçirdik. Ama inşallah kesmeye çalışacağız. Topla. Eğer süremize bakarız 3 dakika gibi hani olmaz gibi ise dalarız artık. Ya Allah ya Bismillah deyip yaşamına dalarız. Topa hızlı reaksiyon verelim ekibim. Topla öldürmeye çalışacağız. Deliciyle falan filan deneriz ama nasıl olur bilmiyorum. Topla zaten kesiliyor. Topta patlatmadık, hiç kesmemiz lazım. Dostlar 0.50 civarı top gelecek ve inşallah halletmiş olacağız diye umuyorum. Topu da kesince. Olmazsa ya Allah hurra harra hurra dalacağız. Dal abi dal. Dal abi. Dal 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 dal. Dal abi dal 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 ölümüne. Allah. Lan ya lan. Lan gıdıklayın, vurun. Tükürün. Bir şey yapın. Oh. Tamam. Oldu arkadaşlar. Yani biraz bir yerden soluduk. Bir yerden soluduk ama oldu yani. Evet. Bakalım şimdi tüccar buluruz umarım. Dostlar kombinasyon falan filan yaptık. K dedi arkadaşımız. Yani köpek dedi en sonuncu olarak. Köpeği kesiyoruz. Chatimizden Harun kardeşime selam olsun bulursak. Bulamazsak bilmiyorum ne olur. Bulduk lan gerçekten. Dedi ki %100 Ali dedi, tüccar dedi. Sen ne yaptığını söyle sadece yeter dedi. Gerçekten de buldu, helal olsun, delikanlı adammış. Ekipten birine orak çıktı beyler. Bize de bir hançer ya da yay çıkmaz mı? Çok seviniriz. İlk sandığımız çok zor yaptık. Bir saatte yaptık. Affedersiniz yani soluduk yani. Nereden soluduk ben bilmiyorum. Şöyle vurdum. <laughs> Allah'ım sen büyüksün. Şöyle 4, 3, 2, 1. Ya şuraya gelmesi lazımdı. Kor gelmiş. Kor. ETP'yi rahatlatır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostum. Buraya kadar geldiysen bir videoya beğeni, bir de kanala abone bırakırsan çok çok sevinirim. Kendine dikkat et. Selamette kal.